Merhaba, hoş geldiniz. Parkinson'la yaşarken hareket kabiliyetini, yaşam kalitesini artırmak mümkün mü? Elbette mümkün. İşte bu anlatımda tam da bunu konuşacağız. Evinizin rahatlığında semptomlarınızı yönetmenize yardımcı olacak basit ama gerçekten çok etkili egzersizlere bakacağız. Peki, bu sorunun cevabı ne? Evdeyken hareket kabiliyetimizi, dengemizi ve genel olarak yaşam kalitemizi nasıl arttırabiliriz? İşte şimdi düzenli ve aslında çok basit hareketlerin günlük hayatımızda ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini göreceğiz. Hadi başlayalım. Bakın, düzenli egzersizin gücü gerçekten inanılmaz. Sadece hastalığın ilerlemesini yavaşlatmakla kalmıyor, yürüyüşü ve dengeyi de iyileştiriyor, uyku kalitenizi artırıyor ki bu çok önemli, psikolojik olarak daha iyi hissetmenizi sağlıyor ve en nihayetinde daha bağımsız olmanıza yardımcı oluyor. Yani olay sadece fiziksel değil, zihinsel ve duygusal sağlığınız için de muazzam bir yatırım bu. Peki, bugün bizi neler bekliyor? Hızlıca bir bakalım. Önce egzersiz neden bu kadar önemli onu konuşacağız. Sonra denge ve duruş, esneklik ve güç konularına dalacağız. Ardından sıkça unutulan ama çok kritik olan nefes ve yüz egzersizlerine bakacağız. Ve en sonda da tüm bunları güvenli bir rutine nasıl oturturuz onu göreceğiz. Evet, ilk bölümümüz egzersiz neden önemli? Unutmayın, istikrar en güçlü müttefikiniz olacak. Hadi dalalım konuya. Bu söz aslında her şeyi özetliyor. Düşünsenize, ilaçlarımızı nasıl düzenli alıyorsak, egzersizi de aynen öyle görmeliyiz. O da tedavinin bir parçası. Hem de çok ama çok önemli bir parçası. Semptomları yönetmek için olmazsa olmaz. Peki, gelelim ikinci bölüme, denge ve duruş. Sağlam bir temel oluşturmak için burası çok kritik. Biliyorsunuz, Parkinson özellikle denge ve duruşu etkileyebiliyor. İşte şimdi bu konuya odaklanacağız. İlk egzersizimiz tek ayak üzerinde durma. İnanın bana çok basit görünebilir ama dengenizi geliştirmek için birebir. Peki nasıl yapacağız? Çok basit. Sağlam bir sandalye ya da masa bulun, arkasına geçin, iki elinizle destekten tutun. Ayaklarınız omuz genişliğinde açık olsun. Sonra yavaşça bir ayağınızı dizinizi bükerek kaldırın. İşte bu pozisyonda on on beş saniye kadar durmaya çalışın. Sonra bacak değiştirip aynısını tekrarlayın. Başta zor gelirse hiç dert etmeyin, zamanla daha kolaylaşacak. Destekten bol bol faydalanın. Şimdi dengeyi bir adım daha ileri taşıyoruz. Sıradaki hareketimiz tandem duruşu, yani topuk parmak ucu duruşu. Bu, dengenizi biraz daha farklı bir açıdan test edecek ve koordinasyon için harika bir çalışma. Bunu yapmak için de yine bir destek lazım. Bir duvarın veya tezgahın yanına geçin, sonra bir ayağınızın topuğunu diğer ayağınızın parmak uçlarının tam önüne koyun. Hani ipte yürür gibi. Bu pozisyonda sabit kalmaya odaklanın. Sallanırsanız hiç sorun değil, destek için duvardan yardım alın. Amaç zaten bu dengeyi geliştirmek. Geldik üçüncü egzersize, otur kalk. Aslında bu gün içinde hepimizin defalarca yaptığı bir hareket. Ama bunu bilinçli bir egzersiz olarak yapmak, bacak kaslarımızı güçlendirmek için inanılmaz faydalı.
Bakın nasıl yapılıyor. Sağlam bir sandalyenin ucuna dik bir şekilde oturun. Kollarınızı göğsünüzde çaprazlayın. Şimdi öne doğru hafifçe eğilip hop diye fırlamadan tamamen bacak gücünüzle ayağa kalkın. Kalktıktan sonra bir saniye durun, sonra yine yavaş ve kontrollü bir şekilde oturun. Bütün sır kontrolde. Harika! Denge ve duruş temelimizi sağlamlaştırdık. Şimdi üçüncü bölüme geçiyoruz. Esneklik ve güç. Hareketlerimizi daha rahat ve daha güçlü yapmak için şimdi bu ikisine odaklanacağız. Esneklikle başlayalım. Hedefimiz quadriceps kasları. Yani uyluğumuzun önündeki o büyük kas grubu. Buraları esnetmek çok önemli. Yine bir sandalyeden destek alıyoruz. Yanında durun, bir elinizle tutunun, sonra bir ayak bileğinizden yakalayıp topuğunuzu yavaşça kalçanıza doğru çekin. Uyluğunuzun önünde tatlı bir gerilme hissedeceksiniz. İşte o noktada beşe kadar sayıp bekleyin. Sonra bırakıp diğer bacakla aynısını yapın. Bu kadar basit ama çok etkili. Şimdi biraz da güçlenelim. Oturduğunuz yerden yapabileceğiniz harika bir bacak güçlendirme egzersizi geliyor. Sandalyede dik bir şekilde oturun. Bir bacağınızı yavaşça diziniz dümdüz olana kadar ileriye uzatın. Tam bu noktada pozisyonu koruyun ve sonra yavaşça indirin. Diğer bacakla da aynısını tekrar edin. Unutmayın, bacağınız havadayken nefesinizi tutmayın, sakin sakin nefes alıp verin. Ne kadar tutacağız peki? İşte hedefimiz bu. beşe kadar saymak. beş saniyelik bir bekleme, kasları çalıştırmak için gayet yeterli. Sıradaki güçlendirme hareketi baldırlar için. Bu egzersiz hem alt bacakları güçlendirir hem de dengeye inanılmaz katkı sağlar. Yine sandalyenin arkasına geçiyoruz ve destek için tutunuyoruz. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Şimdi yavaşça parmak uçlarınızda yükselin. Olabildiğince yukarı. Tepede beşe kadar sayıp bekleyin. Baldırlarınızın kasıldığını hissedeceksiniz. Sonra yine yavaşça topuklarınızı yere indirin. Geldik dördüncü bölüme, nefes ve yüz egzersizleri. Bakın, bu bölüm genelde atlanır ama aslında çok önemli. Çünkü Parkinson sadece yürüme ve dengeyi değil, konuşma ve yüz ifadelerini de etkileyebilir. O yüzden burası hayati. İki farklı nefes tekniğimiz var. Birincisi, büzük dudak solunumu. Burundan nefes alıp sanki mum üfler gibi dudaklarınızı büzerek yavaşça veriyorsunuz. Bu sakinleşmek ve nefes darlığını azaltmak için harika. İkincisi ise diyafram solunumu. Yine burundan nefes alıyorsunuz ama verirken elinizi karnınıza koyup hafifçe bastırarak diyaframınızı hissetmeye çalışıyorsunuz. Bu da daha derin nefes almanızı sağlıyor. Şimdi de yüz kaslarımızı çalıştıralım. Parkinson'da görülebilen maske yüz ifadesini engellemek için bu hareketler çok değerli. Hadi deneyelim. Önce kaşlarınızı şaşırmış gibi yukarı kaldırın, kaldırabildiğiniz kadar. Sonra gözlerinizi sımsıkı kapatın ve şimdi de kocaman bir gülümseme. İşte bu kadar. Bu basit hareketler yüz kaslarınızı aktif tutar.
Ve geldik son bölüme. Belki de en önemlisi bu. Güvenli rutininizi oluşturma. Tamam, bu egzersizleri öğrendik. Peki bunları hayatımıza nasıl güvenli ve etkili bir şekilde sokacağız? Şimdi bunu konuşalım.
Her şeyden önce güvenlik. Bu liste çok önemli. Mutlaka sağlam bir sandalye, tezgah ya da duvardan destek alın. Mümkünse yanınızda biri olsun ve lütfen vücudunuzu dinleyin. Yorulunca mola verin. Egzersiz yaparken rahatça konuşabiliyor olmanız lazım. Nefes nefese kalmamalısınız. Ve en önemlisi, acı varsa hareket yok. Asla acıya rağmen devam etmeyin.
Peki nasıl başlayacağız? Sakin, küçük adımlarla. Her egzersizi beş on tekrarla yapın, bu kadar. Hatta isterseniz gün içinde iki kısa seansa bölebilirsiniz. Güçlendikçe zamanla tekrar sayısını yavaş yavaş artırırsınız. Unutmayın, maraton koşmuyoruz. Önemli olan yoğunluk değil, tutarlılık.
Ve işte bütün meselenin özeti bu sözde gizli. Her gün atılan küçük bir adım zamanla kocaman bir fark yaratır. Anahtar kelime neymiş? İstikrar. Hareketi hayatınızın bir parçası yapmak asıl hedef. Peki, lafı daha fazla uzatmayalım, size soruyorum. Bugün ilk olarak hangi egzersizi deneyeceksiniz? Ertelemeyin. Şimdi, sadece bir tanesiyle bile başlayın. Her hareketin bir değeri var. Umarız bu anlatım o ilk adımı atmanız için size ilham vermiştir. Sağlıkla ve hareketle kalın.